Tarihler altı Şubat'ı saat dört on yediyi gösteriyordu. Bir ses, öyle bir ses ki ne yerden ne gökten geldiği belli. Gecenin en zifiri anında her yer gün gibi aydınlanmıştı. Öyle bir uğultu geliyordu ki yer altından, birazdan yaşanacak olanlara önceden ağlıyor gibiydi. Öyle bir sarsıldı ki yeryüzü, arş-ı âlâ titredi sanki. Kıyamet olmalıydı bu ya da kıyametin senaryosu. Güneş doğmak bilmedi, gecenin karanlığını aydınlatmaya gücümüz yetmedi. Belki de o acı tablo bizi karşılamak istemedi. Mehmet Akif'in "Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabahı" şiirinde gibiydi tüm şehir. Gün ağardığında yaşanan felaketin boyutları gözler önüne serilmişti. Ya Rabbi, bu nasıl bir imtihan, bu nasıl bir felaket, bu nasıl bir acı. Mahşeri andırıyordu her yer. Bir şehir yıkılmıştı. Koca şehir enkaz altındaydı. İnsanlar nasıl bir gerçekle karşılaşacağını bilmeden çaresizce sağa sola koşup sevdiklerine ulaşmaya çalışıyordu. Sesimi duyan var mı? Sesi sadece Kahramanmaraş'ta değil, tüm dünyada yankılanıyordu. Enkaz başında bir umut, bir ses, belki de bir nefes, kışın dondurucu soğuğunda içimizi ısıtacaktı. Acı haberler gelmeye başladıkça yüreklerdeki yangın yağan karları eritmiş, buz gibi keskin olan havayı adeta çöl sıcağına çevirmişti. Koca bir şehir ölür mü? Ölürmüş. Koca bir şehir sessizliğe bürünür mü? Bürünürmüş. Sevdası yarım kalmış aşkların, yavrusuna doyamayan anaların, gözü yaşlı çocukların yurdu olmuştu Kahramanmaraş. Ve Ankara'dan Türk dünyasının bilge liderinden gelen emirle
Bütün parti teşkilatlarımız ve ülkü ocaklarımız gönüllü olarak arama kurtarma çalışmalarına katılacaklardır. İhtiyaç olan kansa kan vereceğiz. Emekse emek vereceğiz. Mücadele ise mücadele edeceğiz. Üzerimize göçen binaları mutlaka kaldıracağız.
Kahramanmaraş Ülkü Ocakları olarak harekete geçtik. Bugün acı yok, ağlamak yok, yas yok. Koyduk acıları yüreğimize, en sevdiklerimizi enkaz altında bıraktık. Çünkü bizi bekleyenler var. Bu şehrin ülkü ocaklarına ihtiyacı var. Gün bu şehre olan vefa borcunu ödeme, kendi kendini kurtaran şehri ayağa kaldırma günü. Gün kahramanlığıyla nam salmış şehrin insanlarına yardım etme günü. Kimi zaman enkaz başında, kimi zaman yüreği yaralı bir ananın başucundaydık. Çaresizlik dört bir yanımızı sardığında içimizi titreten, umutlarımızı yeşerten, yüreklerimize su serpen o ses.
Allah'ın dediği olur teslimiyetiyle, ülkücü, ülkücünün arkasında dağ gibi durandır emriyle Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından gelen teşkilatlarımızla birlikte yaralarımızı sarmaya başladık. Ve yolbaşçımız Sayın Genel Başkanımız Ahmet Yiğit Yıldırım'ın emriyle bölgeyi en son bizler, bozkurtlar terk edecek. O da en son ihtiyaç sahibinin tek bir ihtiyacı kalmadığında. Biz varız Kahramanmaraş, yalnız değilsin. Ülkü Ocakları var Kahramanmaraş, yalnız değilsin.